Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Allez, je vous souhaite à toutes et à tous un bon match.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Vanderson, Eric Dier, Vanderson, Balogun. Yerinde müdahale. Barış Alper Yılmaz. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Havadan arka tarafı düşündü. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Neredeyse kalenin dibinden vurdu ama kaleci hiç zorlanmadı.
Çok zayıf bir vuruş yaptı. Kaleci bile şaşırmıştır.
Tehlikeli bir ara pas. Öne geçme şansı. Kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar. Maça adeta bir sıfır önde başlayacaklardı ama kaleci gerçekten nefis bir kurtarış yaptı.
Harika bir ara pası gönderdi. Osimhen şimdi tehlikeyi büyütebilir. Harika bir kurtarışa imza atıyor. Teze. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. İlkay. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Sane. Gol, gol, gol. Karşılaşmanın ilk golü geldi.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Sane çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Le but pour Galatasaray.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Caio Henrique.
Rappelons qu'on peut tout changer dans la vie, mais jamais de club de football.
Minamino. Ve topu rakibinden kapıyor.
Merci.
İlkay. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Osimhen. Sert şutuyla kalede tehlike yaratsa da top yandan dışarı gitti. Savunma ona neden şut çektirmemesi gerektiğini öğrenmiştir. Vanderson.
Barış Alper Yılmaz. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Bu top kaleciden döndü ama oyun devam ediyor. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Balogun. Vanderson. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Direkten döndü ve oyun devam ediyor. Heyecan devam ediyor. Gol, gol, gol! Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki üst düzey bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
Ve işte golü bir kez daha izliyoruz. İlk vuruşun ardından top direkten döndü ve çok iyi bir reaksiyon göstererek gelişine vuruşla tamamladı.
But pour l'A S Monaco.
Maça denge geldi. bir bir.
Le numéro dix-huit, Takumi Minamino.
Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı, İlkay, Abdülkerim Bardakçı, Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz, İsmail Jakobs, hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Balogun ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Maçın ilk yarısındaki performansıyla hem taraftarı hem de hocasını memnun etti.
İlk kırk beş dakikada özellikle beraberlik golünü atarak takımına büyük katkı sağladı. Bu sayede soyunma odasına da moralli gittiler.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var.
İsmail Jakobs, Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, İsmail Jakobs, İsmail Jakobs, Barış Alper Yılmaz, Singo, Mario Lemina, Davinson Sanchez. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere.
Paslaşıp bir boşluk yaratmak istiyorlar.
Barış Alper Yılmaz. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve İlkay Gündoğan. Ve bu müdahalede başarılı oluyor. Teze, Vanderson, Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, Leroy Sané. Etkili bir pas olabilir. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Kontra için uygun bir fırsat. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Gol, gol, gol! Şimdi öne geçiyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor.
Le numéro neuf, Balogun.
Torreira, Davinson Sanchez, Torreira, İlkay, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'dan top kaybı. Balogun, Balogun. Müdahale geldi ve top dışarı çıktı.
Changement pour l'A S Monaco.
Taç kullanılacak.
Sort du terrain, le numéro deux, Vanderson.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Changement par le numéro dix, Alexander Golovin.
Minamino. Başarılı bir müdahaleyle topu kazandı. İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Hala kaleyi düşünebilir. Mutlak pozisyondan faydalanamadı.
Bunu atsa maçı bir nevi yeniden başlatacaktı.
Havadan iyi yere gönderdi. Bayrak havada. Tartışmasız bir ofsayt.
Evet Özkan, tribünler de bugün izledikleri oyunu alkışlıyor. Beklenmedik bir gelişme olmadığı sürece galibiyete uzanacaklar.
Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar. Topu karşılıyor.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Mario Lemina. İsmail Jakobs. Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Hradecky. Caio Henrique. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az iki duraklama dakikası oynanacak. Boşa çıkan takım arkadaşları var. İlkay Gündoğan kaleye vurdu. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından puan alamıyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Bu maçtaki oyunuyla takımına önemli bir katkı verdi.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama uygun fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.